Saygıdeğer Genel Başkanım, değerli MYK üyelerimiz ve değerli Büyükşehir Belediye Başkanlarımız, öncelikle burada gösterilen büyük çalışma için fedakar bütün çalışanlara, kurtarma ekiplerine ben yürekten teşekkür ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Kayıplarımız gerçekten yüksek sayıda. Yapılan tahminlere baktığımızda ürkütücü sayılara ulaşacak can kayıplarımız söz konusu, yaralılarımız söz konusu. Tabii milletçe başımız sağ olsun, kol kola, omuz omuza bu sürecin yaralarının sarılması için öyle zannediyorum ki kısa, orta, uzun vadeli bir seferberlik ilanıyla hep birlikte bu süreci aşmayı başaracağız. Ama elbette gerçeklerle yüzleşebilirsek. Sayın Lütfü Savaş Başkanımızın koordinatörlüğünde burada bulunan bütün belediye başkanları ve diğer belediye başkanlarıyla alakalı bir çalışmayı hayata geçirip birbirimizden haberli ve Hatay'a nasıl bir katkı sunarız ki biliyorum bütün belediye başkanlarımızın aynı zamanda diğer afetten etkilenen şehirlerde de yoğun bir çalışması söz konusu. Ama Hatay ile ilgili Lütfü Savaş Başkanımızın koordinasyonunda etkin bir çalışmayı hep birlikte başaracağımızdan kimsenin kuşkusu olmasın. Bilgiler aktarmak istiyorum. 2326 personelimiz var Hatay'da. 997 iş makinamız var ve hizmet aracımız. Bu çalışma ekibimizin konumlandığı 3 lokasyonumuz var. Bir tanesi Antakya merkezde. Birazdan sizlerle ziyaret edeceğiz. Yaklaşık 35 bin metrekarelik bir alana yerleştik. Bir diğeri yine İskenderun'da, içinde 10 bin metrekare kapalı alan olan bir merkezimiz var. Bir diğeri de Samandağ'da. Üç noktadan koordineli bir biçimde çalışacağız. Ana merkezimiz Antakya'da olacak. Tabii ki bu üç merkezimizin de koordinasyonunu yine buradaki Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş Başkanımız ve ekibiyle onun koordinasyonunda çalışıyor olacağız. Elbette Hatay'da görevli Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz ve diğer belediye başkanlarımızla da aynı masada hep birlikte el birliğiyle çalışacağız. Bu ekibimizin 964 kişisi Teçhizatlı arama kurtarma ekibidir. İlk günden itibaren yoğun bir biçimde çalışma halindedirler. Ve gerçekten sadece İstanbul değil, sadece biz belediyelerimiz değil, diğer ekiplerin arama kurtarma ekipleri ve dünyanın her yerinden gelen arama kurtarma ekipleri çok büyük bir emek sarf ettiler. Şu ana kadar enkazlardan canlı çıkarılan insanlarımız 516 kişi oldu. Tabii aynı zamanda hasar tespitiyle ilgili bir ekibimiz de AFAD'ın görevlendirilmesiyle beraber Gaziantep'e gönderildi. Bu arada İstanbul'un AFAD tarafından Hatay'la eşleştirildiğini de buradan belirtmek isterim. İstanbul'dan buraya yoğun bir yardım akışımız oldu. Şu ana kadar Hamidiye fabrikamızdan 61 tır pet su sevkimizi gerçekleştirdik. Ve aynı zamanda Halk Ekmek fabrikamızdan da 37 tır içinde 3 milyon 600 bin adet Akdeniz tipi besleyici ekmek olan 200 bin adet altın çörek, 61 bin adet paket olarak da bebe bisküvisi bölgeye nakledildi. Birçok sevk ettiğimiz teçhizatımız söz konusu. 140 kabin mobil tuvaletten 42 adet mobil duşa varıncaya kadar mobil şarj istasyonlarını dolaştırıyoruz bölgede. Yoğun ihtiyaç olduğunu biliyoruz. 14 istasyonumuz var. Yine bölgede fayda vermesi ve özellikle sevk, idare ve güvenliğe katkı sunması adına 107 zabıta personelimizi şu anda sevk ediyoruz bölgeye. İhtiyaç halinde Hatay Belediye Başkanımızla konuşarak bunun sayısını daha da arttırabiliriz. Şu anda 13 adet İstaç temizlik aracımız ve 53 personelimiz burada temizlik çalışmalarına başladı. Bir veteriner ekibimiz de 7 kişiden oluşan veteriner ekibimiz de sahada. Her biri 1200'er kişilik olan iki vapurumuz yolda. Bu akşam burada oluyor ve içine insanları yerleştirdiğimizde hem sıcak hem korunaklı hem aynı zamanda içinde reviri olan, yine çocuk oyun bölümü olan, yine psikolog ekipleri olan gerçekten yaklaşık 2500 kişinin yaşayabileceği çok özel bir süreci hazırladı arkadaşlarımız. Bir tanesi sanıyorum bu gece itibariyle içerisine vatandaşlarımızı almaya başlayacak. Bu arada 14 ilçemizle de İstanbul'da koordineli çalışıyoruz. 14 ilçe belediyemizin Çalışmalarından da bahsetmek isterim. Onlar İstanbul'dan buraya 564 tır bu bölgeye yardım sevk etti şu ana kadar. 116 araç iş makinasını yine bölgeye sevk etti. Onların toparladığı tam 506 kişilik arama kurtarma ekibi de muhtelif şehirlerde katkı sunan çalışmaları sürdürdü. Onlar da bu bizim temizlik ekibine ilave olarak 6 aracı eklediler. Dediğim gibi sahada bunu ilerleyen vakitlerde de arttıracağız. Sadece Hatay'da kurulan, ilçelerimiz tarafından kurulan aşevlerimiz var. Onu da belirteyim. Hatay'ın farklı ilçelerinde kurulan aşevlerimiz var. Hem büyükşehirimizin hem de ilçe belediyelerimiz tarafından sağlanan. Bir başka boyutu yardım kampanyası. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz olarak da 225 tır bölgeye sevk ettik. Gerçekten yoğun bir insanımızın katkısıyla oluşan çalışma sürdürüldü. İstanbul'da 21.317 kişi ve kurum bağış yaptı. Bunun hazırlanmasında da yaklaşık 14.000 gönüllü insanımız katkı sundu. Bunu da buradan belirtmek isterim. Şunu ifade edeyim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul halkı adına bölgede sürdürdüğümüz bu çalışmaların çok daha ihtiyaç duyulduğunda artacağını, arama kurtarma ekiplerinin doğal olarak bir süre sonra geri çekildikten itibaren burada başta hijyen, temizlik gibi hususlarda, sağlık gibi hususlarda ki öncü sağlık ekibimiz şu anda var, sayısını arttırarak burada ihtiyaçları karşılama yönünde yoğun çalışmalarımız olacak. Sorgulayacağız ve bu konuda konuşacaklarımız var. Mutlaka konuşacağız. Türkiye'nin önünde önemli bir süreç söz konusu. Aklın ve bilimin ışığında milletimize sağlam ve sağlıklı bir geleceği hazırlamak sorumluluğundayız. Bu masada bulunan belediye başkanları da sizin başkanlığınızda Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinde önemli aktörlerdir bu sürecin hazırlığında. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Tekrar hepimizin başı sağ olsun. Acılarımızı paylaşıyoruz. Umut ediyorum hızlıca yaralarımızı sararız.
Kıymetli seyircilerimiz, kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Lütfen bildirim zilini açarak kanalımıza abone olur musunuz?
İzlediğiniz videolarımıza yapacağınız yorumlar ve beğeniler bizim için çok önemli ve çok kıymetli. Çevrenizde ilginç olaylar ve hikayeler varsa lütfen WhatsApp hattımıza yazarsanız en kısa sürede size geri dönüş yaparız. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. WhatsApp hattımız 0535 229 35 36.